Arkadaşlar bu partiki diğerini devam edemedik. Şimdi bunu açacağız arkadaşlar. Milyarder versus. Fakir'den e, arkadaşlar sonuncu. Hemen ilk öncelikle oranın sayfasını açalım. Yaptığımız koleksiyonlarla ilgili e, şey yapacağız. Bugün bize milyarder çıkacak. Son şeydeyiz. Burada ikinci yapmaya başladığımızda, yani ikinci sezon gibi. İkincileri yapmaya başladığımızda belki daha böyle düzenli falan olur. Şunu şuraya koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yapsam. Şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar. Ben hemen kesip geliyorum. Bir dakika. Ve böyle pembe bir şey çıktı bize. Hemen açıyoruz. Pembe değil mi? Evet. Burada da isim paketi var. Bunu da sonra açacağız. İlk öncelikle bunu açalım. Bu milyarder olan karakterimiz. Hazırsanız açıyoruz. Evet. Oy. Artık açıyoruz arkadaşlar. Çok yavaş oldu. Bize çok tatlı bir tane çıktı. Bu en tatlısı. Bakalım bunu milyarder şimdi yapıştıralım mı? Şöyle çok güzel çıktı. Hemen bunu yapıştırıyoruz. Şöyle. Bir sürü yanında paralar da oldu. Şimdi daha detaylı göstereceğim. Şu paketi de açalım. Biraz zaten zor. Tek başıma çekiyorum. Amine gelmeyecek. Sonra kapanışı da yapıp bitiririz. Şunu açalım. Bakalım ismi neymiş. Ben de hatırlamıyorum. Ah ne? Dobiş'miş. Bunun adına Amine yapmıştım. Şimdi şunu da sticker'ını açacağız. Bir dakika. Arkadaşlar bazı sticker'lar çok zor çıkıyor. Bunun ismini nereye yapıştıralım? Şöyle şu yanına yapıştıracağım. Hemen şimdi daha detaylı bakalım. Şöyle. Şimdi şunlara da bir bakalım. Eskileri. Bunlar orta. Antina ve Electric Woman. Bu benim en sevdiğimdi. Bu Amine'nin en sevdiği ama bu daha tatlı olduğu için bunu buraya koyduk. Burada da fakirler bu ve bu. Arkadaşlar bu arada bir şimdi kapanış yapıp gideceğiz arkadaşlar. Hemen şimdi size kapanış yapayım. Ben şuraları biraz toplayıp geliyorum. Arkadaşlar bu defteri bayağı bir yapmışız. Hatta bakın şöyle kabarmış. <laughs> Eskidenki defter. Böyle bayağı bir yapmışız. Zaten bunun belki e, videosu da gelir. Böyle e, defter turu gibi böyle bir videosu gelebilir. Yani bayağı böyle yapmışız. Biz bunu sonlarında yapacaktık ama bayağı kabarmış. <laughs> Kabartma tozu eklemişiz sanki. Bayağı kabarmış. O yüzden e, daha fazla yapamadık buraya. Bu önüne farklı böyle şeyler yaptık. Onların da zaten videoları gelmiştir büyük ihtimalle, yani çektiğimizi ve attığımızı düşünüyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. İkinci sezon gelecek. Şimdi ben size diğer defterimizi de göstereyim be. Ta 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 ta.
Diğer defterin iki üç katı kadar var. Yani bakın şöyle. iki buçuk katı, bir, iki, böyle buçuk gibi oluyor. Böyle bir defter. Böyle sticker yapıştırmıştım. Böyle. Çok göstermeyeceğim içine. Zaten bir dahaki videoda görürsünüz. Bir dahaki video bu arada arkadaşlar salı, çarşamba veya ım, pazar, cumartesi olabilir. Artık bu bitti arkadaşlar. İkinci sezon olarak bakabilirsiniz. Yani koleksiyonlar ikinci sezon olarak. Bilmiyorum ben de ne zaman geleceğini. Hoşçakalın. Defter suda gelir bence yakına. Bay bay.